İnsan vücudunda kireçlenme yok mu? Var.
Tabii ki.
Elbette. Bazı hastalıklar vücudun içerisinde patolojik olarak kireç birikmesine yol açabiliyorlar.
Evet.
Ama bizim bu bahsettiğimiz kireçlenme başka bir olay.
Daha farklı.
Başka bir olay, evet.
Bu eklemlerin yıpranması.
Evet.
En çok nerede oluyor? Kuşkusuz bizim bütün vücudumuzun ağırlığını taşıyan eklemimiz bizim dizler. Hani dayan dizlerim dayan
Evet.
Evet.
deniyor. Dayan el bileğim, dayan dirseğim denmiyor. Demek ki dizler bütün vücudun ağırlığını taşımaktan çok yoruluyorlar.
Evet.
Eğer bir yanlış yapmışsak, kilomuz da fazlaysa dizlerin üzerine binen yükü arttırmamızdan kaynaklanan bir sıkıntımız daha oluyor.
Evet.
Obezitenin getirdiği eklemlerin üzerine olan daimi baskı. Bu zaten belki bir genetik yatkınlık varsa işin içerisinde onu biraz daha arttırıyor.
Evet.
Eklem giderek yıpranıyor. Yıpranınca ne oluyor? İlk belirti kişilerde harekete geçerken ağrıyla başlıyor. Bu tüm kireçlenmeler için aynı. Boyun için, dirsek için, omuz için, hakeza diz için.
Evet.
İlk harekete geçerken biraz ağrı ve tutukluk var. Sonra birkaç adım atıp yürümeye devam ettikçe kişi rahatlıyor. Sorun yok diyor. Ama ilerleyen dönemlerde artık ilk harekete geçerken değil, artık her harekette ağrı oluyor. Daha fazla yürüyememe başlıyor hastalık ilerledikçe.
Evet.
En kötüsü ise bazı tiplerde ise artık bırakın hareketi, istirahatte dahi eklemde bir ağrı ortaya çıkıyor ve hareket kısıtlanmış oluyor. Hareketin kısıtlanması, yapılan her harekette ağrının ortaya çıkması, şekilde, eklem şeklindeki deformasyon, şekil bozukluğu hepsi bir araya gelince
Evet.
Evet.
yaşam kalitesini bozan orta yaş, hatta daha da biraz üzerine çıkalım, 60-70'li yaşlardaki bir sürü insanın temel problemi başta diz eklemi olmak üzere eklemlerindeki kireçlenmeler oluyor.